Ne haber Erdem?
İyi, dur bir.
Arkadaşlar şu an benden de ses geliyor, Erdem'den de ses geliyor.
Amortisörden geliyor benim. Düz yolda bir şey olmaz.
Benden geliyor ama ya. Evet arkadaşlar. Motorumuza çok şükür kavuştuk. Benim şu an şarjım birazcık az. Sabah kullandım çünkü. Geldiği anda birazcık çıkayım dedim. Erdem'le uzun yola gideceğiz. Yine Göksu'ya gideceğiz. Bize mi kornaydı o? Yürüsene Erdem. Çok fazla dip gaz vermemeye çalışacağım. Şarjım az çünkü. Daha biz buradan akşam da halı sahaya gideceğiz. O yüzden çok fazla gerek yok. Bizce.
Seni ilk defa en son ne zaman gördüm hatırlamıyorum seni ama.
Evet, bayağı oldu. İki buçuk, bayağı iki buçuk aydan sonra. Kardeşim basma.
Ben dur.
Beyinsizlik var mı?
Yok. İşim yok.
<laughs>
Tarlayla işim olmaz benim.
Kanka yol kalabalık, sen at git a**ayım. Ama giymeyeceğim. Dönüşte giyerim yüksek ihtimal. Vizörü açayım da bir ön başımı göreyim ya. Oo. Lan tümsek boşmuş lan. Tümsek vardır diye yavaşladım. Ne?
Kanka herhalde geldi. Herhalde ibne yetmiş gördü, motor kendini durdurdu. Ölüyordum.
Sen onu çok yapıyorsun. Öleceğim bir gün a**ayım.
Kanka yetmiş olunca
Bilmiyorum Erdem, hiç yetmiş görmedim.
şimdi şurada görürsün tam gaz verir.
Lan Hakan Ata. Oğlum seni yakarım ha.
Biz şurada dip gaz gidiyoruz mu bizim yerde?
Ha? Tamam.
He?
Deneriz.
Kanka hani biz eskiden şey yani otuz beşte durduruyordu ya bizi.
Kanka yaz... Evet, gaz verince otuz beşe durduruyordu.
Biz gazı bırakıyor, bırakıp gidiyordu ya.
Hı hı.
Şimdi tam tersi, gazı verip gidiyor. Bırakınca durduruyor.
Harbi mi?
Evet. İşte o yüzden dedim ora hani sakın İbren yetmişin üstündeyken gazı bırakma, bir anda atıyor seni. Frene basarak dur.
Oğlum en son videoda gittik herhalde. Şurada tümsek oluyor arkadaşlar genelde. O yüzden sağdan kaçacağım. Araba. Ne güzel lan X beş bu ama bir tık daha yeniletmiş galiba bunu. Burada köpekler olduğu için Erdem çok korkuyor. Burada basacaktır. Beklemez. Aa, köpeklere bak.
Basıyor mu?
İnerken basarız.
Ne?
İnerken basarız.
Tamam.
Tamam, var zaten. Bas bas. Fena bir rüzgar da var şu an arkadaşlar. Motor daha da yeni aldığım için aşırı da zorlamak istemiyorum. Temkinli de sürüyorum. İki buçuk aydır motor kullanmadığım için de biraz unutmuş olabilirim diye de korktuğum için kullanmayı çok tercih etmiyorum. Çok fazla sert. Ondan kaynaklı olarak birazcık yavaş süreceğim şu sıralar. elli altmış bu civarlar bizim için gayet iyi zaten. Bu civarlarda yardırırız ya. Çok gerek yok fazla hıza. Vallahi çok özlemişim ya motor sürmeyi. Uzaktan motorumu gördüğüm zaman gülmeye başlıyorum. <laughs> Bilmiyorum Semir ama çok eğleniyorum ya. Önüme mi geçeceksin?
Çok iyi ya. Harbiden eğlendim ya. Yollar topraklı. Birazcık yavaş gideyim o yüzden. Arkam boş, orta şeridi iyi. Sinyalimi verdim. Motor da şu anda daha yeni birbirine ısındığı için. Abi kusura bakma, seni bir tık önüne kırdım gibi oldu ama sinyal verdiydim ya. Fazla zorlayınca bir şeyler oluyor olabilir. Biz sağa döneceğiz. Ben şuraya doğru geçeyim yavaş yavaş. Burada kapalı ya. Aradan fırlayaydım iyiydi. Onu daha çok Erdem yapıyor, ben sevmiyorum. Ya yürü ya. Hiç kurallar. Erdem, duruyorum kardeşim, merak etme. Ama güzel video çıktı ya. Daha bunun dönüşünü falan da çekmeye çalışırız. Şimdi bir Talha'nın yanına bir geçelim. E iki yüz elli lan bu. Biz S kasacıyız kardeşim. E iki yüz vardı da. Erdem geç. Lan geçsene. Of vallahi iyi geldik ya. Ben çok hız yapmadım arkadaşlar. Zaten otuz kez açıkladım nedenini. Çok fazla yüklenmek istemiyorum. Hemen şuraya bir park edelim.
Şimdi şu Talha'yı bulalım ya.
Yemek yiyorum.
Döneceğiz yedi.
Kim? Kim kanka kim o?
Tamam kanka, hemen geliyorum.
Ne diyorsun?
<laughs> Ne yapıyorsun lan? Oğlum iyi çıkıyor ha Talha buradan. Evet. Küçük oğullarımı su bisikletine getirdim.
Çok konuşma. Parayı kırarız. Aylık en az on beş, yirmi, otuz. Evet.
Dağılsa içeceğiz la.
Evde dinlenek az ya.
Eve yatış diyoruz.
Maç şu halı saha nerede?
Aa bakalım mı be? Beyler ne diyorsunuz?
Uzak mı? Uzak.
Çok uzak değil lan. Şuranın üstte üstte.
Tamam.
Evet arkadaşlar, geri motorumuzun başına geldik. Şimdi Talha'yı metroya bırakacağız.
Bunu da taktın. Koyacaksın oğlum.
La koymayacağım.
Koy ya.
Yok. Uzun oluyor. Montajıyla ben uğraşıyorum.
Tamam uğraşırım.
Kimin arkasına atlıyor?
Ben
Onun çıkartmasını alıp yaparız. Rol. Şu açı iyidir umarım ya. Gelirken birazcık aşağıda tutmuşum. Videoya bir baktım da. Zekalı Erdem ya. Motor sürerken giyeyim dedim. Ve sizlere birazdan bir şey göstereceğim. Böyle ben yavaş gideyim de yine. Buradaki yollar kötü çünkü. Yavaş gideyim, yine elli ile yardırıyor. Sağ sinyalimi verdim. Biliyoruz ya, bize mi öğretiyor? Sinyal vermeyi öğren önce Erdem. Tarladaki rahatlığa bak la. Çakal. Hop. Erman bir ikiye atacağız Talha'yı. Normalde arkamıza götürdük de. Artçıyla o kadar uzun yola gitmek ikimiz de istemedik Erdem'le. Yani. Buradan bisikletle gelirdik ya. Ne ara bunları geçtik. Şimdi Talha'yı metroya atarken ben sizlere bir şey göstereceğim.
İyi geçelim. Çıkacağız değil mi?
Burada benim tüm motorumun özellikleri, şarjının kaç olduğu, bunların hepsini görebiliyoruz uygulamadan.
bilmiyorum bakarız. Sen metre yap.
Böyle de bir şey yaptım.
Ben gidiyorum.
Bunun da bilgisini vereyim. Kardeşim,
Kendine dikkat et.
Buraya bir set müzik koy Deniz.
bir daha. Tamam, bir daha al.
Hayır hayır yürürken. Al abi.
Tamam, tamam halledeceğim.
Şuradan al.
Benimki destekliyor kardeşim. Ben göstergeyi de değiştireceğim. Oğlum para vermem ki ben ona. Bir de sen yapacaksın onu. Adam yaparım diyor. Aralardan şöyle fırlayalım. Ne yapıyorsun ama? Erdem sağ şeritten gitme. Şarj etmem de gel gelmeye başladı ya. Şarj etmeye başlayın uyarısını verdi. Sarıda sarı yavaş yavaş artık şarj et demek daha bizi götürür eve. Ama yani yavaş yavaş şarj et diyor. Arka teker inlik. Arka teker inik. Patladı mı? Arka tekerde sarma var. Pompa yanında mı? Çok inik havası. Pompa yanında mı?
Evet.
Şurada bir, bir yerde sağ çek.
Burada çekmem.
Bir yerde çek kanka. Öleceğim ama. Motor götü salıyor. Patlamadı da lastiğin havası inmesini bekliyordum zaten. İki buçuk aydır yattığı için soğukta inikti zaten. Dikkat ederseniz zaten yani kameradan çok belli olacağını düşünmüyorum da. Ben hissediyorum sağ yaptığım sola yaptığımda arkayı salıyor böyle. O da sıkıntı. Zaten teker de inik. Ben bu hızlardan hiç çıkmayayım ya. Başımıza iş alırız. Düştüm. Mil kırması çok büyük bir problem. Ama aynı ya milin kırılmasında yaşanan durumda aynısı lastik inik olduğu zaman da oluyor. Lastiğin havası gayet inik. Ön tekerin de inik. Şu an aslında yaptığımız iş tehlikeli. Pompa olduğu için Erdem'de hallederiz ya şimdi. Ama arka teker harbi çok inik yani. Hani bak kıçı salıyor hani. Çok hızlı gitme kanka. Teker inik, hızlı çık gitmiyorum. Teker inik, fazla hızlı gidersem.
Geçen orada yüz yirmi beşte
Arkadaşlar şu anda hızlandığımızdan ben arkada hissedebiliyorum. Arkayı zapt etmek zor. Erdem ışıklardan sonra sağda dursana.
Zevkli mi böyle?
Güzel. Git git biraz daha git. Burası şu an sıkıntı, şu sağda yer var ya, orada duracağız. Evet arkadaşlar, Erdem'le havayı bastık şimdi motora.
Beyler. Gittiğimiz yollar yokuşluydu. Çok basamadım. Ama altmış üç basmışız gördüğünüz gibi.
Keşmir'e gittiğimizde dönüşte çekmemiştim. Bugün dönüşte çekeyim. Maçı koymayacağım ama ya, öyle çok uzun olur ama zaten gayet uzun bir video oldu bugün. Adam bastı herhalde.
Yo. Tamam gidiyoruz, geldik ya.
Ha erken gideriz ya.
Deniz ben bağırayım mı? Erdem arka frene bas.
Deniz erken. Neredesin? Nereye gidiyorsun? Ha tamam o zaman. Biz de yavaştan geçiyoruz, hadi bak. Erdem, ben direkt uzuyorum.
He.
Ağzına s ses ya. Sus am koyayım ya.
Benlik yüzlük motorlarınız gelsin. Hadi bak.
Hadi haberleşiriz.
Hadi Allah'a emanet.
Gazı kestim arkadaşlar. Birkaç arkadaş yazmamı söylemiş. Tam nerede dip gaz veriyorsun falan diye söyle de. Çok dikkat etmedim bugün ona. Aklıma gelmişken söyleyeyim de. Burayı da ne yapmışlar lan? Şu balataları da gideyim değiştireyim. Bizim yetkili servisimiz kapanmış evimizin yakınındaki. Uzağa götürmem lazım. Onun için de çekici kiralasam mı? Çekici diyeyim. Kamyon kiralasam mı bilmiyorum. Yani eğer balatalar bir, bir günde değişirse kiralamayacağım da. Tehlikeli bir yoldan gidiyoruz şimdiki servise. Oraya çıkıp çık ya çıkmayıp ananın yoldan ben gideyim. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş da videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizler için bugün gayet uzun bir video çıkarmaya çalıştım. Daha uzun videolar, daha uzun vadede daha güzel planlı videolar da gelecek. Bugün birazcık anlık oldu. Sizleri seviyorum. Knox Motovlog, sağlıklı sürüşler diler.